75-18 bu İbrahim Çalık Anadolu Lisesi ön tarafında 280 var. Buraya yönlendirelim. 66 10 Sayın Müdürüm, emirlerinize anlaşıldı.
Akşam çıkışta böyle geliyoruz. Arabalar arkamızdan kornaya basıyor. Ne tarafa kaçacağımızı şaşırıyoruz.
Araçlar arkamızdan geliyor. Şurada yol var. Oradaki yolu kullanmıyorlar. Bizim çocuklarımızın arkasından geliyorlar. Yeri geliyor biz düşme tehlikesi yaşıyoruz. Yetkilere duyuruyoruz. Buranın yapılmasını istiyoruz. Bizim çocuklarımız okula giderken arabalar buradan gelip geçiyor. Biz buradan geçmek zorunda kalıyoruz. Zor durumda kalıyoruz.